Evet, Rick and Morty'nin beşinci sezon üçüncü bölümünü minik bir inceleme yapacağız ama bu bölümün benim için çok farklı bir yeri var. Normalde bütün bölümler benim için özeldir ama bu bölüm insan ilişkileri, tutkular, aşklar ve özellikle de doğruyla yanlış arasındaki ince çizgiyi çok güzel bir şekilde bize anlatıyor. Çünkü normalde bildiğiniz gibi biz insanlar çok şey düşünsek de ne yazık ki çok şey yapmakta bazen başarısız oluyoruz. Ve özellikle ikili insan ilişkilerinde çoğu zaman bocaladığımız zaman çok büyük acılar, çok büyük hüsranlar çekiyor ve genelde sürekli hayat denilen bu keşmekeşin içerisine sağdan sola savruluyoruz. O yüzden bölümün genelinden bahsetmeden önce bölümün kendisinden, düşüncelerimden ve özellikle gördüğüm sahnelerden bahsedeceğim ama ben bunlardan bahsetmeden önce siz aşağıdan ufak bir like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın ki hepimizin günü çok daha güzel geçsin dostlarım. İlk sahnede dostlarımız Rick ve Morty'nin alışveriş yaptığını ve alışveriş yaparken de Rick'in Rick and Morty tişörtlerini nasıl da övdüğünü görüyoruz. Buradaki sahnede ben çok fazla güldüm çünkü bildiğiniz gibi Rick and Morty'nin zaten ürünleri var. Çok fazla satılıyor ve sevgili Rick and Morty'nin de bunu kalkıp kendi yapımında kendi reklamını yapması çok fazla güldürdü beni. Hani sanki hiç satılmamış veya hiç satılamıyormuş gibi kendi ürünlerin reklamını yapmaları bir tık trajikomik dostlarım. Ardından Ninja Kaplumbağalara gönderme olsun diye düşündüm. Bir fare çıkıyor ki bildiğiniz gibi zaten Ninja Kaplumbağalar doksanlı yılların en iyi çizgi filmlerinden bir tanesiydi. Burada da sanırsam ona gönderme olsun diye bir fare çıkıyor ve ardından Gezegenine isminde bir süper kahraman çıkıyor. Tabi Gezegenine fareyi kovduktan sonra Morty ile aralarında ufak bir flörtleşme başlıyor ve sonra Morty de Rick'i satarak tişörtü Rick'e fırlatıp oradan Gezegenine ile beraber gidiyorlar. <laughs> Burada da Morty'nin Rick'i satmasını görüyoruz. Normalde Rick sürekli Morty'yi satar ama bu sefer Morty satışa getiriyor. Ardından dostlarımız bir sabah kahvaltı yaparken Morty annesine olan bitenleri anlatıyor ve tabii ki de Rick de buna çok fazla sinirlendiği için Morty'nin atmış olduğu tişörtü Summer'a giydiriyor ve ona kıyametten önce var olmuş olan gezegenlerin yanına gitmeyi ve orada partilemeyi teklif ediyor. Tabii Summer da bunu kabul ediyor ve dostumuz Rick'le beraber yola çıkmaya başlıyorlar ama yola çıkmadan önce ikisinde tek bir kuralı var. Aşk yok, bağlılık yok, sadece eğlence var. Tabii sonra da Morty de annesinden izin almaya kalkıyor gezegenini görmek için ama annesi bir türlü izin vermiyor. Kadının ondan büyük olduğunu ve Morty'ye uygun olmadığını söylüyor. Tabii Morty bir tık ergenlik yapıyor ve kapıyı vurarak üst üste gidiyor.
Giderim, tamam mı?
Bu sahne bana çok çok komik geldi çünkü dostlarım hepimiz zamanı geldiği zaman bir tık ergenleşmişizdir ve ergenleştiğimiz zaman da bu tarz saçma sapan <laughs> hareketler mutlaka yaparız. Zaten bölümün teması duygular olduğu için baktığınız zaman iki uç duyguyu görüyoruz. Bir tanesi aşk, bağlılık ve sevgiyken diğeri ise aynı şekilde eğlence ve macera. İkisinin ortak noktasına baktığınız zaman ikisi de nabzı yükseltir ama ikisinin de sonu bazen çok kötü bitebilir. Ve Morty gezegenine yardım ettiği sırada gezegenine Morty fark ediyor ve aralarında tatlı bir flörtleşmeye başlıyor.
Sonradan gezegenin menajerleri geliyor ve Morty'ye bir tık kaba davranıyorlar. Burada gözünü para bürümüş ve genelde paradan başka bir şey görmeyen, sürekli çıkar ilişkisi üstünde hayatını kurmuş olan insanların bir tık da o yüzünü göstermek için bence böyle ağır bir sahne katılmış dostlarım. Sonra dostlarımız bir gezegene gidiyor ve bu gezegene gittikleri sırada deli manyak dehşet bir şekilde eğleniyorlar. Çünkü herkes son saniyelerini yaşıyor, gezegen yok olacak ve gezegen yok olacağı için herkes parti yapıyor. Çünkü bundan sonra kimse hayata kalmayacağı için, yaptığı hiçbir şeyin önemi kalmayacağı için herkes sınırlarını aşıp deli dehşet bir şekilde manyaklaşıyorlar. Yani baktığınız zaman aslında o kadar da saçma bir durum değil dostlarım. Zaten eğer yarınımız yoksa, diğer günümüz yoksa ve sadece bugünden ibaretsek, tıpkı bu yapımdaki gibi herkesin delirmesi için veya manyak olmaması için herhangi bir sebep yok. Çünkü yarın denilen bir şey yok ve yarın olmayacaksa bugün işe gitmenizin veya bugün bulaşıkları yıkamanızın veya en önemlisi bugün saçlarınızı taramanızın bir anlamı yok. Yarın zaten bunların hiçbirine sahip olmayacaksınız. İşte hayatta böyle bir şey. Burada aslında verilmek istenilen mesaj bana göre o kadar da bazı şeyleri ciddiye almamak gerek ve eğlenmek gerek. Çünkü bazen ölüm zannettiğimizden bir tık daha yakın olabilir. Ardından dostumuz Rick bir romantik bir cümleyle uzaylı bir woman'la beraber çok da yakınlaşıyor ki zaten baktığımız zaman yaşı da yaşına bir tık uygun. Sonra gezegeninin Morty'ye güzel bir çiçek hediye ettiğini görüyoruz ve Morty ile aralarında tatlı sıcak bir ilişki başlıyor. Burada içim kıpır kıpır olmuştu dostlarım. Çünkü burada bize aşkın güzelliğini, aynı zamanda da sıcaklığını ve insanların birbirleriyle olan uyumlarını gösterdikleri zaman demiştim ki işte aşkın hayatımıza yaptığı en güzel etkilerden bir tanesi. Bu etkiyi içimizde hissetmezsek, yaşamımızda olmazsa ve daima bunu kalbimizde taşımazsak o zaman hayatımızın ne anlamı kalır ki? Çünkü bana göre soracak olursanız hayattaki en güzel duygulardan bir tanesi birini sevmek, sevilmek ve aynı zamanda kendi kalbimizde taşımaktır ve bunu yaptığımız zaman da hayatımızda her zamankinden daha fazla keyif alır ve en büyük mutluluklardan bir tanesini yaşarız. Ama dostumuz Summer bunun aksini düşünecek ki o sırada gezegen patlamadan önce iyice eğlenmiş ve Rick'i alarak oradan kaçışıyorlar. Çünkü onlar anlık yaşayan insanlar ve her şeyi anlık yaşadıkları için bir sonraki gezegen ve bir sonraki konak tek umurlarında. Oradaki olan olay ya da yıkım ya da diğer insanların başına ne geldiği tam olarak onlar için önemli değil. Bu da aynı zamanda bildiğiniz gibi duygusuz, umursamayan ve genelde sadece kendi düşünen, eğlenceyi kendi odak noktası haline getirmiş insanlar için bir örnek dostlarım. Ki dostlarımız sonraki gezegene gittikleri zaman Summer burada bayağı kafayı bulmuş bir şekilde eğlenirken o sırada Rick ve öbür gezegendeki hatunun hala takılıyor olduğunu görüyor. Tabi burada Summer bayağı bir deliriyor, Rick'i eleştiriyor. Hani Rick aşk olmayacaktı, hani sadece eğlence ve eğlence olacaktı diye. Ardından Rick de kendini savunmaya geçiyor. Tabi Rick fazla Summer'ı umursamadan kendi kafasına göre takıldığı için Summer da bayağı sinirli bir şekilde Rick'e çıkışıyor. Tabi dostumuz Morty'ye dönecek olursak gezegenin menajerleri onu çağırdıkları zaman gezegenin ayı Morty de gezegenin üstünde olduğu için oraya ışınlanıyor ve tabii ki de bunlar da buna çok sinirlendikleri için gezegenin ayı tekrardan gönderip ardından Morty'yi de esir alıyorlar. O sırada ateş yüzüğüne sahip olan Kel abimiz ise Morty'den kurtulmaya çalışıyor ve o sırada tabii ki de Morty bin bir türlü maceralardan almış olduğu deneyime dayanarak orada kendini kurtarıyor ve dostumuzu öldürerek ateşle yok ediyor.
Şimdi bu yüzüklerin muhabbetinde bildiğiniz gibi dört tane yüzük var. Her dört yüzük dört element isim geliyor ve aynı zamanda her birisi bir elementi kontrol ettiği için bunların hepsinin toplamda gezegenine zaten çağırıyor ve ondan dolayı bana göre soracak olursanız sevgili Rick and Morty bir tık burada Avatar'la dalga geçmek istemiş. Çünkü bildiğiniz gibi Avatar denilen bir dizi vardı ve bu dizinin içerisinde Avatar denilen bir karakter vardı. Avatar Aang'in kendisi bizzat toprağı, ateşi ve bütün dört elementin hepsini bükebildiği için bir tık da yazarlar ona gönderme olsun diye böyle bir şey eklemişler diye düşünüyorum dostlarım. Ardından dostumuz Morty pizzacı kadında gelip bütün herkesi alt etmeye başlıyor ve tabi tabiri caizse herkesin içinden geçiyor ki orada bildiğiniz gibi bir Arap şeyhi var ve bu şeyhe çok dikkatli bir şekilde bakarsanız dostlarım aşırı zengin olduğu ve fokları yemekten bahsettiğini görebilirsiniz. Bu da zaten dizinin yazarlarının çok zengin olmuş ve çok fazla parayla ne yapacağını bilmeyen Arap kesimine yaptığı bir gönderme. Çünkü o kesim ne yazık ki eskiden çok fakirdi ama şu an aşırı derecede zenginler ve bazen o parayla deli dehşet çok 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 saçma şeyler yapabiliyorlar. Ve ardından Morty gezegenini kurtarıyor ve akşam ailesiyle beraber gezegenini oyun oynamak için getiriyor ve aralarındaki bağın ne kadar iyi olduğunu gören annesi bir tık kıskanıyor ve bu ilişkiye de tabi normal olarak karşı ve izin vermiyor. Bu da aynı zamanda bildiğiniz gibi dostlarım, hepimiz yıllar geçtiğimiz zaman ne kadar büyüsek de bizim için değerli olan insanlar bizim gözümüzde daima küçük ve savunmasız gözüktükleri için biz de onlara karşı daima korumacı oluyoruz. Burada da korumacı bir anne tipi görüyoruz ki tabii ki de Morty'ye karşı çok haklı bir şekilde korumacı ama çok da büyük bir şekilde önyargılı olduğu için bir türlü onu anlamak da istemiyor. Ama şunu unutmamamız gerekir ki hayat sürekli değişiyor, bizler de sürekli büyüyor, yaşlanıyor, hatta ve bir gün geri geldiği zaman ölüyoruz. Ondan dolayı bazı şeyleri kabullenmemiz ve bu şekilde devam etmemiz gerekir. Morty ardından gezegenin burada kalmasını istiyor ama annesi karşı çıktıktan sonra Morty evi terk edip bir ışınla gezegenlerle beraber kaçıyor. Gezegenlerle beraber birkaç hayat kurtarıp bir işler yaptıktan sonra bu sefer gezegenine kendi sınırlarını zorlayarak sürekli daha fazlasını yapıyor. Yani kömür madencilerinin gezegeni kazarak sürekli dipten kömür çıkarıp bizim için yukarıya getiriyorlar ve bunları da enerji olarak biz kullanıyoruz ama bir yandan da gezegeni içten içe tükettiğimiz için ve yarın öbür günde gezegenin materyalleri biteceğini biz biliyoruz. İşte bundan dolayı da gezegenine büyük bir katliam başlatıyor ve üç yüz kişiyi öldürüyor. Normalde gezegenin menajerleri onun bu kadar ileri gitmesini engelliyorlardı ama Morty bunu yapacak yüreğe sahip olmadığı için gezegenine bir türlü durmuyor ve ardından Morty de gezegeninden uzaklaşmaya başlıyor. Tabi bu da dostlarım bizim bildiğimiz toksik ilişkiye güzel bir gönderme. Çünkü bildiğiniz gibi zaten toksik ilişkinin kendisi iki insanın kendi sınırlarını bilmeyip aşıp ardından birbirine zarar vermesi sonucu hayatlarının kötüye gitmesi demektir ki zaten baktığımız zaman gezegenine de kendi sınırlarını aştığı için Morty'ye aşırı derecede büyük bir zarar veriyor.
Psikolojik olarak. Ki zaten Morty ile annesinin ardından son sahnede birbirine sarılması ve ağlaması benim içimi aşırı derecede burkmuştu dostlarım. Çünkü biz yeri geldiğimiz zaman kalbimizle dinlesek, hayatımızda çok daha büyük şeyler başarmak için ileriye de atılsak, bazen yanlış olan şeyler yanlıştır ve bazen bu yanlışı görüp bilip bize anlatmaya çalışan sevdiklerimiz vardır. Ama biz yine de bize doğru olan şeyi düşünüp onu yapmaya koyuluruz ki ardından bunun da çok büyük bir hata olduğunu çok sonradan fark ederiz ne yazık ki dostlarım. Ardından dostumuz Summer'la Rick üçüncü gezegene gittikleri zaman Rick halen kendi sevgilisiyle beraber takılıyor ve o sırada Summer fark ediyor ki aslında bu kadının Rick'le takılmasındaki tek sebep sadece Rick'in onu hayatta tutuyor olmasıydı ve ardından Summer da o gezegenin yok olmasına sebep olacak olan göktaşını yok ediyor ve o sırada tabii ki de kadın da Rick'ten ayrılıyor ve Rick de büyük bir hüsrana uğruyor. Çünkü artık kadını Rick'e bağlayacak veya Rick'in yanında kalmasını sağlayacak herhangi bir sebep yoktur. Burada da çıkar ilişkisine güzel bir gönderme, çünkü bildiğiniz gibi bazen bazı erkeklerin cebinde çok fazla parası olduğu için veya bazı kadınların çok fazla parası olduğu için diğer taraf sürekli onu sömürmeye çalışır ve ondan dolayı da zaten bu sömürme sebebi kalmayınca da ilişkileri dağılır. Zaten dediğim gibi bölüme başlamadan önce Rick and Morty'nin bu bölümü benim için en duygusal bölümlerden bir tanesiydi dostlarım. İzlerken çok fazla kendimi sorguladım. Hele ki bazı sahneleri özellikle Morty'nin yapmış olduğu ergenliklerden tutun da kendi hayatımda çok fazla özleştirdim. Yani bazen bazı şeyler bizim için çok daha hayırlısı, bazen bazı şeyler bizim için çok daha büyük bir ders niteliğindedir. O yüzden her şeyi kabullenip hayatı o şekilde yaşamak lazım dostlarım. İyisiyle, kötüsüyle, tatlısıyla bu bir hayat ve unutmayın ki her zaman bir yarın vardır. O yüzden dostlarım o güzel, o kötü, o iyi, o muazzam yarınlara kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.